Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi şöyle bir konuya değineceğim. Şimdi bu koyunculuk işini internet üzerinden masa başında herkes koyunculuk yapıyor. Yani ben bir tane koyun alırım. Bir koyun 300 doğuruyormuş, 400 doğuruyormuş. Yani 400 tane koyunu, pardon 100 tane koyunu bizim vatandaşım, benim vatandaşım bir senede 400 tane kuzu alıyor 100 koyundan. 500 tane oluyor. Böyle bir yok. Bir tane olsun, sağlamından olsun. Yani temizinden olsun. Ama öyle 50 koyundan 150 koyun kazanacağım, 300 koyun kazanacağım diye girenlerin ben çoğunu zaten piyasada görmüyorum. 2 ayda, 3 ayda, 6 ayda duman. Bir de diğer bir husus. Beni telefonda çok arıyorlar bu videolarımı izledikten sonra. Öncelikle hemen şunu soruyor. Ben işte 20 koyun alsam benim karım ne olur? Ya sen bir koyunu al, bir başla. Bir malı üretmeye başla. Bir sene geçsin. Yani bir şey olsun da almadan kar amacı güdüyorlar. Veya şöyle işte devletten hibe desteği alabilir miyiz? İşte devletten hemen soran diyor ki mera var mı? Yani koyun alacak adam mesela bir tarla soruyor. Merası var mı? İşte burası mera. Gel abi, burası mera. Yani benim tarlam nerede? Burada telle çevrili çıkardım ben tarlamdan akşamüstü bak yağıyor. Mera burası işte. Yani kaç dönüm mera diye soruyor. Ya işte 100 dönüm, 60 dönüm mera, akşamüstleri böyle yaprak toplattırıyorum, yediriyorum koyunlara. Yani hemen arayan mera var mı? Koyuna mera bakmıyor. Koyuna böyle sopayla başına dikilirsen bakıyorum koyuna. Hani dediğim gibi öyle bir koyundan o koyun ırkları var işte, Romano başka abi. Hangi koyun ırkları var?
Mernos var.
Merinos bizim kullandığımız.
Karabaş var.
Başka. İthal koyun ırkları. Yani ithal koyun ırkları alacağız işte. 3 ekiz yapıyormuş, 4 ekiz yapıyormuş. Yani onlar benim kendi şahsi fikrim, onlar boş. Gerçekten boş. Yani adam İstanbul'dan arıyor. Hiç masadan gelmeden adam diyor ki ben diyor 100 tane koyun aldım arkadaş, alacağım diyor. 5 ay sonra 100 koyun 300 tane koç da bak çalışıyor. Mala çalışıyor koç. Bak koç çalışıyor abi. Koçu çeksen abi. Koç işlendi bak adam. Hani koç mesaide.
Evet, koçumuz.
Yani dediğim gibi ufak, kimse ufak düşünmesin. Koyunumuz kossak bu arada. Görüyorsun değil mi Mustafa abi, çektin mi? Abi vatandaş görsün, koyunumuz kosladı. Ha. Dediğim gibi yani bir tane sağlam koyun olsun. Temizinden olsun. Gel bakalım. Üstte. Sanırım anlatmak istediğimi yani düzgün bir dille anlatabildim.
Şöyle bir resmimi çek uzaktan benim. Çek abi, şöyle yapalım. Ha? Çek bakalım şöyle. Ha, çekiyorsun değil mi abi? Yani bugünlükte kayıtta mısın? Bugünlükte yani söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın.